Yastık savaşı arkadaşlar.
<laughs> Evde gece gece. Saat kaç?
Saat kaç bakalım. Şuna bakalım. Saat 11'miş.
O 11'de yastık savaşı yapıyoruz arkadaşlar.
Gözükmüyor. <laughs> Gözükmüyor.
11'de.
11 aslında bizim uyuma saatimiz.
Oha. Aynen. Genellikle o Öykü avize şey yaptı arkadaşlar. Sessiz sedasız.
Tamam.
Millet balkonda oturuyor. Saat 11'de. Biz eğlenmeye video çekiyoruz.
Heyecanlı. Hadi.
Arkadaşlar ben şuraya gelip çok nasıl vuracağız Öykü?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Normal vuracağız işte.
Yastık savaşı 11'de yapıyoruz. Öyküyle beraber. <laughs> İlk defa bir 11'de yaptık.
İlk defa bir yastık savaşı yaptım.
Aynen. Şey yarın da yaparız.
Hadi az önceki gibi. Aha. Hadi.
Hadi.
Bir.
Öykü benim güneşim var.
<laughs> Bir. Babam nasıl yatıyor şu an?
Baba yatıyor musun?
Bir.
Bildiğin koltuğa sarılmış. Koltuk sevgilisi.
Hadi. Bir. İki. Üç.
8. 14. Belki biraz gel. Gözükmezsin.
Bir şey olmaz. <laughs>
Ay bir dakika, ben neden kırmızı gözüküyorum?
Çünkü ışık vuruyor orada.
Ha, ama şey.
Özleniyor. Vurdum.
Anladın mı?
Yapmayalım bunu. <laughs> Yoksa bize düşecek.
Aynen, kapat. 11'de ne hallerim?
Pijamalarım ne mükemmel ya.
Arkadaşlar benim üstüne bakın. Böyle bir tişört var. Ama ses
Dur avizeyi şey yapıyorum. Durdurayım. Çok sallanıyor. Boyum zor yetiyor. Avize ağır.
Niye oturuyor balkonda Öykü?
İnsanlara bakalım.
Gece saat 11'de.
Zor. Hadi gel.
İnsanlara bakın. Oha, tam ışık vurdu. Sanki sabah olmuş.
Yes. Şu an akşam oldu.
Öykü tam sabaha doğru oluyordu. Ben pencereden baktım. Ay bir manzara bir bak. Güneş böyle yavaş yavaş çıkıyordu. Maviydi sonra ben.
O köpekler 3 tane.
Hani bakayım.
Koşuyorlar. Gözükmüyor.
Belki bir dakika bakabilir miyim? Acaba. Bakacağım.
Bunu